Kelek turşusu. 2 kilo kelek, 1 küçük beyaz lahana, 2 adet havuç, 3 adet kırmızı biber, 6 adet sivri biber, 1 baş sarımsak, kereviz yaprağı, 2 su bardağı su, 2 su bardağı sirke, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 yemek kaşığı limon tuzu, 1 yemek kaşığı nohut, yarım demet maydanoz. Şimdi siz gördünüz ama ben yine de sayayım içindekileri.
Kavanozumuzu alalım.
Lahana var. Diyet yapanlar için efsane bir yiyecektir. İsterseniz yemeğini yapın, kapuskasını yapın, turşusunu yapın.
Aynen.
Lahana var içinde, kırmızı biber var, havuç var.
Kırmızı biber, kereviz, sarımsak.
Bol kereviz yaprağı var, bol. Pazarlardan kereviz aldığınızda mutlaka saplarını da alın.
Şöyle.
Sarımsak var. Ne yaptırdın sen bana başka? O kadar, o kadar.
Bu kadar. Havuç var. Havucu saydık.
Havucu söyledik.
Bu şekilde doldurup kavanozumuzu dolduracağız.
Sıkıştırıyor muyuz Şenay?
Evet, biraz. Ne kadar malzeme.
İyice böyle o zaten gevşeyecek.
Aynen.
Ne varsa eskilerde var. Turşunun içinde yararlı bakteriler olduğu için mesela gribe karşı falan inanılmaz etkili. Mutlaka böyle yemeğin yanında turşu yiyin diyor birçok uzman. Boşuna da yapmamış o kadar büyüklerimiz. Hep turşu olurdu böyle kışın sofralarımıza. Kuru fasulyenin, nohutun yanında hemen hop bir turşu çıkardı.
Evet, aynen.
Balkonlarda hatta eskiler saklardı, üstü böyle pamuk pamuk olurdu. Eller sokulurdu o turşunun içine. Böyle küçücük kavanozlara da değil.
Daha sağlıklılardı.
Kocaman kocaman böyle.
Aynı zamanda.
Malzemeler de doğalmış.
Doğal.
Şimdi sen şu kadar yapıyorsun, ben mutlu oluyorum. <laughs> Yani böyle turşu yapıyorum diye. Turşuda sıkıştırmak önemli.
Evet, tamam, aynen.
Değil mi? Onu söyle bak.
Evet.
Hani çok sıkışık olması lazım. Çünkü yapanlar bilir ama yapmayanlar için söylüyorum bunu.
Bence koymayalım artık.
O hemen böyle yumuşayacak ve yarıya kadar neredeyse inecek.
Evet.
O zaman
Şimdi suyunu ayarlayalım mı yoksa patlıcanımızı da mı yapalım?
bence ikisini bir aynısı olacak.
Aynen, aynısı olacak.
Bu kenarda dursun.
Şimdi patlıcanlarımızı yapalım.
Böyle bir harç yaparak birçok ayrı turşu yapabilirsiniz. Üçüncü turşumuz da patlıcan turşusu olacak.
Patlıcan.
Onun da malzemesi.